Merhaba sevgili koçlar. Bugün sekiz Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün en büyük isteğiniz biraz yalnız kalmak olabilir. Sakin ev ortamınızda sessiz bir gün geçirmek bugün için en iyi dinlenme planı olarak görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün sekiz Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Güne Kova burcunda ve boşlukta başlayan ay saat on otuz beşte Balık burcuna geçiş yapacak. Bugün duygusal ve hassas enerjiler daha etkin olabilir. Hayal gücümüz, sezgilerimiz güçlenebilir. Ay öğle saatlerinde Neptün'le kavuşacak ve ardından Merkür'le kare açı yapacak. Günlük işlere konsantre olmamız zorlaşabilir ve uyku ihtiyacımız bugün daha fazla olabilir. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz güçleneceği için yaratıcılığımızı kullanabileceğimiz çalışmalar, duygusal paylaşımlar, romantizm, keyif aldığımız faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.